Merhaba değerli yol arkadaşım. Bugün burada, belki de hayatının en önemli yolculuklarından birinin eşiğindesin. Omuzlarında bir yükle, zihninde, acaba, sorularıyla ve kalbinde bir umut kırıntısıyla duruyorsun. Aynadaki yansımana baktığında gördüğün kişiden daha fazlası olduğunu biliyorsun. O yansımanın arkasında daha enerjik, daha sağlıklı, daha özgüvenli ve hayallerinin peşinden koşmaya hazır bir sen varsın. İşte bugün, o sen, iyi ortaya çıkarma günüdür. Kaç pazartesi geçti başlayacağım diyerek. Kaç bayram, kaç tatil bundan sonra kesin vaadiyle ertelendi. Kaç gece kendini suçlayarak pişmanlıkla uykuya daldın. Artık yeter. O defterleri kapatma ve bembeyaz, yepyeni bir sayfa açma zamanı geldi. Unutma, bu yolculuk bir cezalandırma süreci değil, kendini keşfetme ve onurlandırma serüvenidir. Bu, bedenine yaptığın bir iyilik, ruhuna verdiğin bir hediyedir. Mesele sadece tartıdaki bir rakamın azalması değil. Mesele, merdivenleri nefesin kesilmeden çıkabilmek. Mesele, çocuklarınla veya sevdiklerinle parkta yorulmadan koşturabilmek. Mesele, vitrinde görüp bana olmaz dediğin o kıyafetin içinde kendini harika hissetmek. Mesele, sabahları daha dinç ve enerjik uyanmak. Mesele, hayat kaliteni geri kazanmak. Düşmanını tanı, mükemmeliyetçilik ve sabırsızlık. Bu yolda en büyük iki düşmanın olacak, mükemmeliyetçilik ve sabırsızlık. Mükemmeliyetçilik sana fısıldayacak, bugün diyeti bozdun, her şey mahvoldu. Bırak gitsin. Pazartesi yeniden başlarsın. Bu sese kulak asma. Bir öğünde fazla kaçırman, bir gün sporu aksatman her şeyin sonu demek değildir. Bu bir maraton, 100 metre koşusu değil. Yola devam ettiğin sürece asla kaybetmezsin. Düştüysen kalk. Tozunu silkele ve bir sonraki adımı daha sağlam at. Önemli olan %100 kusursuz olmak değil, %80 tutarlı olmaktır. Sabırsızlık ise seni sürekli tartıya koşturacak, bir haftadır uğraşıyorum, sadece 500 gram mı gitmiş, diye isyan ettirecek. Şunu asla unutma, o kiloları bir haftada almadın, bir haftada vermeyi de bekleme. Bedenin bir mucize ve bu değişime adapte olması için zamana ihtiyacı var. Her gün attığın küçük bir adım, içtiğin her bir bardak su, yediğin her sağlıklı lokma, okyanusta bir damla gibi görünebilir. Ama damlalar birleşir, okyanusları oluşturur. Sabırlı ol. Bedenine güven. O senin için en doğru olanı yapıyor. Pusulanı doğru ayarla, hedeflerin ve nedenlerin. Bu yolculukta kaybolmaman için bir pusulaya ihtiyacın var, güçlü nedenlerin.
Neden kilo vermek istiyorsun? Lütfen kendine dürüstçe cevap ver. Daha zayıf olmak genel bir cevaptır. Derine in. Çocuğumun mezuniyetinde en sağlıklı ve en mutlu halimle onun yanında olmak için. Yıllardır ertelediğim o dağ yürüyüşünü yapabilecek güce sahip olmak için. Kan değerlerimi düzeltip, doktorumdan övgü duymak ve daha uzun, sağlıklı bir yaşam sürmek için. Özgüvenle bir iş görüşmesine gidip, sadece bilgimle değil, duruşumla da etkilemek için. Bu nedenlerini bir kağıda yaz. Telefonunun ekranına kaydet. Buzdolabının üzerine as. Zorlandığın anlarda, pes etmek istediğinde o kağıdı oku. İşte senin gerçek motivasyonun, senin pusulan o olacak. Yolculuğu güzelleştir, küçük zaferleri kutla. Sadece tartıdaki eksilen rakamlara odaklanma. Bu, seni yorar ve motivasyonunu kırabilir. Onun yerine ölçek dışı zaferlerini kutla. Eskiden olmayan bir pantolonun artık rahatça oluyor mu? Bu bir zaferdir. Kutla. Gece atıştırmalık krizini bir bardak su veya bitki çayı ile atlatabildin mi? Bu bir zaferdir. Kendinle gurur duy. Asansör yerine merdiveni mi tercih ettin? Harika bir başarı. Daha enerjik hissediyor, daha iyi uyuyor musun? İşte en büyük zaferlerden biri. Bu küçük anları fark et ve onlara tutun. Onlar, bu yolculuğun yakıtıdır. Bugün o gün. Şimdi o an. Sözlerimi bitirirken sana şunu söylemek istiyorum. Geçmişteki başarısız denemelerin, gelecekteki başarının bir garantisi değildir. Onlar sadece birer tecrübeydi. Her deneme sana neyin işe yaramadığını öğretti. Artık daha bilgili, daha bilinçlisin. Hayatının yönetmen koltuğunda sen oturuyorsun. Bugüne kadar belki de filmin bazı sahneleri hoşuna gitmedi. Ama unutma, kestik, deme ve yeni bir sahne çekme gücü her zaman sende. Şimdi senden bir şey istiyorum. Bu konuşmayı bitirdikten sonra hemen şimdi küçücük bir adım at. Sadece bir adım. Belki kocaman bir bardak su içmek. Belki 10 dakikalık bir yürüyüş için kapıdan dışarı çıkmak. Belki yarın yiyeceğin sağlıklı bir öğünü planlamak. Ne olduğu önemli değil. Önemli olan, ertelemeyi bırakıp şimdi harekete geçmen. Bu yolculukta yalnız değilsin. Senin gibi hisseden, seninle aynı yolda yürüyen milyonlarca insan var. Ama en büyük destekçin, en sadık yol arkadaşın yine kendinsin. Kendine inan. Bedenine saygı duy. Ve bu hikayenin sonunu, hayal ettiğin o muhteşem finali kendi ellerinle yaz. Kalk ve o ilk adımı at. Gelecekteki sen, bugünkü cesaretin için sana minnettar olacak.
Yolun açık olsun.